Hey Melon, seni gördüğüme çok sevinmedim daha doğrusu. Önceden bana yaptıklarını, yani yaptığın ihanetleri hatırla bakalım. Sana bugün en kötüsünü yapacağım. Neden ki? İşte sen bana ne yaptın? Sen bana vurdun, vurdun. Sonra beni ta taşlara ittin. Ben sana daha kötüsünü yapacağım. Ay yap da görelim lan. İstesem yapardım ama korkak yapamıyor ki, korkak yapamıyor ki. İyi, sen istedin. Gel lan buraya. Aa, ne oluyor? Aa, kolum. Aa, kolum. Aa. Of. Benim kolum gitti ama. Aa, olamaz. Bana bir şey olmadı. Benim sadece kolum kaldı. Ama Melon o bana zamanında çok ihanet etti. Onu gönderdim. Tabii tahta gibi. Şşt, arkana bak. Ha? Aa, ne oldu ya? Duydum ki Melon'u öldürmüşsün. Ben Melon'un avukatıyım. Melon'un avukatıysan ne olacak? Beni öldürecek misin? Ha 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 ha. Tabii ki de öldüreceğim şapşal. Ne? Bunu yapma lütfen. Hayır, yapacağım. Görüşürüz. Son bir isteğin var mı? Var. Neymiş? Neymiş? Senin gebermen tabii ki. Hayır, bilemedin. Ve onu da yapmayacağım. Geber şimdi. Aa, bunu yaptığını hiç unutmayacağım. Çünkü ben Melon'un avukatıydım ve sen Melon'u öldürdün. Aa, görüşürüz. Aa. Onu öldürdüm.
Şşt, şşt. Arkana baksana. Ha, arkamda ne oluyor öyle? Ha, arkama bakayım. Aa, ne yapıyorsun lan sen? Seni öldürmeye geldim. Neden? Çünkü ben Mısır'ın arkadaşıyım. Hayır, bunu yapma. Oğlum, sana bunu ödeteceğim. Aa! İntikam soğuk yemektir.